Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı üç kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yeni sızdırılmış, yani başlıkta korona yazdığına bakmayın. Clickbait olsun diye yazmadım onu kesinlikle. Gene hastalıkla ilgili bir şey ama yani pankreas eventi yazsam anlayabilir miydiniz acaba? <laughs> Yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. En kolay şekilde korona olarak anlaşılacağı için korona yazdım başta. Fakat korona eventi değil. Haberiniz olsun, video başından söyleyeyim. Hemen dislike atmayın, durun açıklayayım. Arkadaşlar korona gibi bir hastalık ama salgın değil bu. Bir pankreas eventi gibi bir şey. Ben de çok bir bilgim yok. Umarım videoda biraz daha ayrıntılı, biraz daha iyi bilgiler, bilgiler edinerek çekmek isterdim fakat zamanım pek elverişli değil gördüğünüz gibi. <laughs> Ama videoda sitesine de gireceğimiz için belki bir şeyler öğrenip bir şeyler kapabiliriz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve eventteki ödülleri de videonun bir, bir yerine falan koyacağım, yani videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Fakat videoya geçmeden önce de video hoşunuza giderse ve işinize yararsa aşağıdan bir beğeni bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Destek vermek isterseniz de kanalıma abone olup yanında duran çan butonuna basarak en yeni videolardan iki ön haberdar olabilirsiniz. Ayrıca video başındaki gördüğünüz çekilişe de katılmak istiyorsanız bunları yapmanız kesinlikle önemli. Ayrıca ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla da çekilişe katılmak kazanırsınız. Bunu da söyleyip videoma geçiyorum. Neden böyle daha fazla çekilişe katılıyorsunuz? Çünkü arkadaşlar her yorum bir adet çekilişe katılma şansı gibi bir şey. Bir şey değil, direkt öyle yani. O yüzden ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çekilişe katılma hakkınız olur. Tamam, şimdi videomuza bir geçelim abi. Öncelikle Roblox'ta The e, Turkumelon Turk böyle bir adam geldi ve iki bin beş yüz follower falan var. Arkadaşlık listesi böyle saçma kişilerle dolu. Ve altta gördüğünüz gibi iki adet grup var arkadaşlar. J D R F Event Space ve A M X, bu gider misin be? Venue Development. Böyle iki tane grup var arkadaşlar. Admin ol-, olarak yirmi bir kişi, zaten hep böyle oluyor bildiğiniz gibi. Hep adminler falan oluyor. Burada in shape in Allah konuşamıyorum da. Bu admini tanıyorsunuzdur zaten. Bu admini tanımayan yok. Bunun, bununla ilgili video çekmeyen Türk YouTuber'ı da yok. Yani sırf bundan bile anlayabilirsiniz videonun fake olmadığını. Onlarda da böyle birisi var zaten. Bunu bilmiyorum. Bununla ilgili bir şeyimiz daha var. Bunları da göstereceğim size arkadaşlar. E J D R F Event Space, burada da çok bir şey yoktur diye düşünüyorum. Burada High World falan yazıyorlar. Admin'de kısmında böyle kişiler var. Owner'da da yine Türk, e, The Türk Milan var. Tamam, bunları kapatalım. Arkadaşlar burada J D R F One Walk e, is less than one month away. Bir ay uzağınıza falan diyor, bunun yürüyüşü falan diyor. Bir şeyler diyor, anlamadım. E, şu anda arkadaşlar eventi yapan Sitenin resmi sitesindeyiz, yani öyle bir düşünebilirsiniz. Burada bir şeyler yapıyorlar, anlatıyorlar. Yok elli dolar elli dolar bir şeyler diyorlar. Bizim için önemli olan yer burası. Arkadaşlar hemen burayı sizlerle bir çevirmek istiyorum. Roblox, Roblox kullanıcı tarafından oluşan sürekli iyice üç D dünyalara yer almak için milyonlarca kişinin oturum açtığı küresel bir platformdur. Burada Roblox hakkında falan bilgi veriyor öyle. C D R F bir Kasım sonrasında Finish e, Line Festivali sırasında C D R F taraftarlarının oynayabileceği dü- kendi dünyasına sahip ilk kar amacı gütmeyen kuruluş olacak. Harika bir sanal deneyimin yanı sıra her hafta yüz dolarlık Amazon hediye kartı kazanabileceğiniz Western ve Central e, P A Fantastic Fridays'in, bunları niye çevirmemiş fikrim yok. Başlayarak daha önce hiç olmadığı, hiç olmadığı gibi bazı ödüllerimiz ve teşviklerimiz de var. Yani anlayacağınız eventten sadece Roblox hediyesi değil, yüz dolarlık e, kartlarda sahip olabiliyorsunuz. Bunu doğru okudunuz. Bugünden yürüyüş Bugünden yürüyüş gününe kadar her cuma bir Kasım iki bin yirmi her elli dolarlık çevrim içi bağış için takımınız kazanmaya dahil olacak. Anlamadım. Yani kısaca arkadaşlar hiç boşa gerek yok. Roblox yeni bir event geliyor ve bu eventten de bedava beleş eşya kazanabilirsiniz. Şimdi o beleş eşyalardan birazcık bahsedelim. Dediğim gibi videonun ortasını bir yere koyacağım demiştim sizlere. Şimdi arkadaşlar sadece bunlarla değil diye sakın yanlış anlamayın. Burada gördüğünüz gibi bazı tişörtler var. Bunları kazanabiliriz muhtemelen. Bunları kendimiz de yaparız ama olsun. İki yerde denenmiş olmamış, üçüncüsünde yapılmış bu arada. Bunu takınca muhtemelen ekstra bir şeyler falan verebilir. Tahmin ettiğim o yönde yani. Arkadaşlar buraya geldik ve buradan mesh'e tıkladığımız zaman oyunda yapılan mesh'ler, yani e, build'leri burada görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi baya baya güzel şeyler var. Bu sefer sağlam güzel bir event geliyor sanırsam. Yani umarım inşallah öyle olur yani. Sonra burada bir şey daha vardı. Dekas, aynen. Bakın gördüğünüz gibi burada tekrardan C D R F event ile alakalı bir şeyler var burada. Gördüğünüz gibi şunlar olsun. Ve arkadaşlar son olarak da son bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Burada gördüğünüz gibi bazı eşyalar var. Bu eşyalar C D R F eventinden sızdırılmış olan eşyalar. Umarım daha fazla eşya gelir çünkü bunlar bayağı az bir şekilde ve çok da güzel sayılmaz açıkçası bunlar. Yani daha fazla geleceğini e, muhtemelen siz de biz de hepimiz biliyoruzdur. Fakat şu anlık kötü bir event diyebiliriz ama az önceki söylediğimle çelişti bu arada. Güzel sağlam bir şey dedim ama yani bu eventteki bu eşyalar, yani şu üç şapka dışında güzel gene ama bence biraz daha eşya gelmeli. Ve ayrıca de böyle bir tane de oyun var arkadaşlar. Bunu Roblox'ta bulamadım. Sadece S S olarak buldum. C D R F Official Event Space. Bu şekilde bir tane de oyun var. Bunu da görmüş olun, bilin olun yani. Neyse arkadaşlar, videonun daha burası sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.